Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yenilikçiler ve gelenekçiler. Evet, dünya arenasında insanın ilk e, hayatını idame etmeye başladığı, farklı toplumların oluştuğu süreç ile birlikte tarih sahnesinde her dönemde e, bu iki oluşum, e, bu düşünce merkezindeki farklı topluluklar karşı karşıya gelmişlerdir. Ve bu oluşum, bu anlam dünyalarının insanların ufukları üzerinde nasıl etki yapmakta, insanların anlam dünyaları üzerinde nasıl etki etmekte ve kişilerin anlam dünyasına nasıl yön vermekte, o doğrultuda e, konuyu değerlendirmeye çalışacağım. Bu sürece baktığımızda tarihsel süreçte özellikle e, gelenek kapsamında var olan anlam e, paradigmasında daha çok atalardan, e, meleler, melikler ve mütreflerden gelen bir e, anlam dünyası, yapay bir anlam dünyası vardır. Bu anlam dünyası kapsamında e, kutsal diye sunulan birçok yapay oluşumlar ve unsurlar bulunmaktadır. E, Resullerin tamamına baktığımızda toplumsal yapıda kemikleşen anlayış ya da yapay kutsalların yanlışlıkları dile getirildiğinde, yeni bir şeyler söylendiğinde, yeni bir e, anlam dünyasına bir davet, teolojik olarak bir oluşuma, bir olguya davet olduğunda insanlar ataların gelenek göreneğin e, yapısında anlam dünyaları şekillendiği için bu bütünlüğün bozulmasına karşı her türlü söylem ve eylemi tehlike olarak addederler ve kısa zamanda ortada kaldırmanın gerekliliğini meşru olarak görürler. O yüzden insanların anlam dünyasındaki o e, metaforun ne olduğunu, derinliğini çok iyi bilmek lazım. Dert teolojik sahada Allah'ın rızasını kazanmak için e, muteber olan, maruf olandan yana, e, en tutarlı olan neyse sözü dinleyip en güzeline teslim olmaktan yana bir çaba mı var? Yoksa e, çoğunluğun doğru diye dayattığı, doğru diye gösterdiği e, birçok e, yalan yanlışın ya da tutarsızlığın, tevhide aykırı e, olayların ya da olguların e, kişilere sunulması e, ne kadar doğrudur? Yani bunu e, sorgulayacak bir derinliğin ve e, bir keyfiyet kapsamında kişinin bir e, meleke bütünlüğünün olması lazım.
E, böylesi bir özgün ve özgür sorgulayan bir anlam dünyasının kişilerin olması çok çok önemlidir. E, bütün Resullere baktığımızda e, gelenekten gelen meleler, melikler ve mütreflerin oluşturmuş olduğu bu şeytan üçgeninin anlam dünyalarını nasıl ifsat ettiğini görebilmek çok önemli. Çünkü bütün Resullerin e, sunmaya çalıştığı insanların anlam dünyasındaki o yükleri, zihinler ve sırtlara vurulan, bileklere vurulan o prangaları çözmek için e, tevhid kapsamında, e, gelenek kapsamında o kutsalları yıkmak için yeni bir e, metafor, ilahi bir e, paradigma sunmuşlardır. Kendilerine gelen tevhid kapsamındaki o tertemiz ölçüyü e, kemikleşmiş olan o karanlık anlam dünyasına e, sunmuşlardır. Bunun muhkem bir şekilde anlam dünyalarında yer etmesi için gelenek kapsamındaki kutsallaşan yapay kutsalların karşısında e, karanlık ile aydınlığın mücadelesini görmekteyiz. Yani anlam dünyasını e, nelerin kuşattığını, nelerin dosdoğru yol, aydınlık yol, nelerin ise labirent kapsamında bir zihinsel yapıyı tıkadığını çok iyi görmek gerekir. Ataların kendi e, hazları, hızları ve varsıllarını arttırmak için toplumsal yapıya sundukları yapay kutsallar bulunmaktadır. Ekonomik çarklarının oluşması ya da var olan ekonomik çarkının ayakta kalması, e, varsılarının daha çok artması için toplumsal yapıda Allah Resulü'nün eliyle, Resulü'nün hayata somutlaştırdığı, inananların anlam dünyasında ufuk oluşturduğu köleler ve cariyelik anlayışında, kölelik ve cariyelik anlayışında Allah tedrici olarak kaldırılması için yol gösterirken, Resulü bunu somutlaştırırken sünnet olarak Allah Resulü somutlaştırıyor. Fakat daha sonraki müşriklerden gelen alışkanlık devam ediyor. Emevilerde bu e, pekişiyor. Bu anlayışı devam ettiriyorlar ve Abbasilerde bu daha da muhkemleşen bir anlayıştır. Ama yeni gelen anlayış Kur'an'ın tevhidi kapsamındaki ölçüsünü ne yapmışlar? E, geriye bırakmışlardır. E, kendi hayatlarının dışında tutmuşlardır ve kendilerince bir mantalite oluşturmuşlardır. O mantaliteye baktığımızda köleler maldır, mal istediğin gibi kullanılır. Yani bir insan hiçbir zaman mal kapsamına indirgenemez. Bu yanlış bir nitelendirmedir, bu yanlış bir mentalitedir. Böyle bir şey e, toplumu sömürmek isteyen meleler ve meliklerin, mütreflerin e, çarpık zihniyetine, anlam dünyalarına su taşımaktır.
Bu çarkın ayakta kalmasına hizmet etmektir. Yani böylesi bir anlayışın ayakta kalması için belli alimler, belli oluşumlar, ekoller buna hizmet etmişlerdir. Yani bu tarz yaklaşımlar yanlıştır. Allah'ın ölçüsüyle örtüşmemektedir. Bir şeyin geçmişte e, olması, reel boyutuyla da e, bir karşılık görmesi, bunun doğru olduğunu göstermez. Allah bütün insanları özgür yaratmıştır. Bütün insanlar özgür doğmaktadır. Onları beşeri sistemler ya da beşeri mantalitelerin putlaştırması, e, insanları bu kapsamda köleleştirmesi yanlıştır. Beşerlerin, beşer kapsamındaki söylenen her şey e, zaman ve zeminle sınırlı olan şeylerdir. Tutarlılık boyutunda e, geçerlilik durumuna göre kullanılır. E, asırlar sonrasında bunun bir geçerliliği eğer yoksa bu geride bırakılır. Zaman ve zemin üstü olan mutlak ölçü Allah'ın ölçüsüdür. Tevhid kapsamında var olan ölçü her daim yeni kalan, yeni olarak var olan ölçü Allah'ın ölçüsüdür. Allah'ın ölçüsünün karşısında ya da Allah'ın ölçüsünün sağının soluna bir şeyleri tutuşturarak, tutturarak insanlara bu da tevhiddir, bu da Allah'ın ölçüsünde vardır diyen anlayış atalar diniyle insanlara doğru gösterilen şeylerdir. O yüzden birilerin e, çaput bağlamayı, nazar boncuğu kullanması, e, türbeleri, kabirleri kutsallaştırması, e, buradan medet beklemek cahiliyenin, gelenekten gelen bir e, atalar dininin yanlış e, yaşayışıdır, ritüelleridir. Böylesi şeyleri benimsemek yanlıştır. Dinin kapsamı sadece Allah'a aittir. Dinin kapsamında hiç kimse Allah'a ortak değildir. Allah'ın Resulleri dahi Allah'a ortaklık iddiasında bulunmamışlardır hiçbiri. Eğer Allah'ın dininde zerre kadar bir şey ekler, onun dışında farklı bir şey söylerse Allah Resulü uyarmaktadır. Senin şah damarını koparırız. Ee, bu doğrultuda ayetlerle uyarmaktadır. Resullerin amacı her daim toplumsal yapıda kangrenleşen, kirlenen, bozulan anlam dünyalarını tevhid kapsamındaki yeni e, yeni doğrultuda, tevhid kapsamında tertemiz olan paradigmayla aydınlatma derdindedirler. Allah'ın ölçüsünü en güzel sünnet olarak hayatlarında somutlaştırmışlardır. Müşriklerin ya da atadan dededen gelen doğru e, olarak addedilen, öne sürülen ve insanları da ikna etmeye çalışan yanlış oluşumlar, mentalitelerin karşısında e, apaydınlık olan tevhid dinidir. Dinin mutlak direği, ölçüsü tevhid kapsamında olması gerekir. Tevhid hangi toplumsal yapıda e, bozulmuşsa, e, İsevilikte, Musevilikte baktığımızda e, tevhid ne zaman bozulmuş, tevhidin sağına soluna kendi hevalarını monte etmişlerse, onun içerisine şirki bulaştırmışlarsa o zaman